يصور انه هاي العائلة.
لا قاعد يصورون حساب كرتونة.
افتح الباب.
أنا ما دخلني ابزربي ارى.
Teşekkürler Türkiye.
Her zaman geleceksin. Burası senin memleketin, hiç canını sıkma. İnşallah ailene kavuşacaksın. Biz de seni ziyarete geleceğiz oraya. Bir evimiz de bizim orada olacak inşallah. İnşallah. Hadi. Sıkıntı yok. Ağlama ağlama. Türkiye senin evin. Bu da bizden sana hediye. Her çektiğinde Adıyaman'ı hatırlarsın.
Gerek var. Sen eyvallah.
Yok kardeşim. Bu da bizim sana hediyemiz olsun. Hakkını helal et bize. Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkürler Türkiye. Ben Türkiye 11 sene, 11 yıl burada yaşıyor. Adıyaman zaten başka memleket gitmedim. Şimdi Esed bitti, gitti. Allah var. Ben yani 11 sene ben anne baba olmuş zaten 2 sene önce. Çok özledim. Aile çok özledim. Orada kardeş, abla var. Çok özledim. Bu da şimdi Esed bitti, ben hemen gidiyor yani. Ben şimdi Adıyaman herkes diyor niye geç gidiyor. Ben söyledim benim memleket hiçbir şey kalmadı. Evet çok mutlu. Ama burada zaten aynı bu yeni aile var. Millet çok bana seviyor. Bu da ben çok seviyor. O zaten daha yani o kalbinde. Türkiye burada Tayyip Recep Erdoğan çok teşekkür ederim. Yani zaten Türkiye bizde yani savaş kaldırdım. Ben yani mesela ben Türkiye gelmedim, şimdi ben Saydnaya daha çıkmadım. Çok Allah razı olsun, çok teşekkür ederim. Devlet, okulda ben zaten 2 çocuk, 3 çocuk okulda. Yani Türkiye biliyor, konuşma biliyor, yazma biliyor, her şey biliyor zaten. Öğretmen biliyor, bu da öğretmen çok teşekkür ederim.
Münif savaşın ilk zamanlarında Adıyaman'a geldi. İlk günden beri biz kendisine destek olmaya çalıştık. Aramızda bir kardeşlik hukuku oluştu. Yani Ensar Muhacir kardeşliği içerisinde elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Evet.
Sağ olsun o da vefalı bir kardeşimiz. Bizi de unutmadı. Biz de inşallah unutmayacağız.
Bu da Yasin abi nerede?
Bir yandan hüzün var herhalde, bir yandan mutluluk
Yasin abi.
Tabii ben gitmesinden yana seviniyorum ama böyle bir kardeşimi kaybettiğim için de üzülüyorum açıkçası.
var.